Ya belirtilen noktalara arabaya getirmezsek araba işte o şekilde kalır. Tek hamlemiz var burada. Tek seferde girmemiz gerekiyor. Tek seferde girdik girdik. Giremedik. İleri manevra hakkımız yok. Arka lastik o sarı çizgiye basacak. Basması olmaz. Arabanın burnunu da görelim şöyle. Dubalar olan mesafesini. Evet. Şimdi adayımız arabayı karşıya doğru düzleyecek. Geri geri sokmaya devam edecek. Tekerlerimizi düzledik. Tam olarak bu dubaların arkasına kalacak aracımız. Evet. Bu kadar. Çıkarken sağ sinyalimizi vereceğiz. Sağa sola çıkış yapacağız. Önce ileriye doğru alıyoruz. Lastiğin asfalta çıktığını görüyoruz. Biraz ileri doğru alıyoruz. Arabanın yaklaşık olarak yarısı dubada kalacak. Daha sonra tam tur sağ yapıyoruz. Aracı ileriye doğru aldığımızda aracımız öndeki dubalara çarpmadan, sağdaki dubaya yine aynı şekilde çarpmadan araç çıkışını yapmış oluyor. Daha sonra yolumuzu devam ettirip parkuru tamamlamış olacağız.